Evet sevgili izleyicilerim, Cumhuriyet tarihinin en kudretli hükümeti biliyorsunuz son yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde büyük bir başarıyla e, kazandı. Efendim iktidarı e, sürdürüyor. İşte burada yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey belki de hiç kimsenin yapmadığı üçüncü dönem Cumhurbaşkanlığını icra edecekler. Tabii bu büyük bir başarı. Şimdi büyük bir başarı efendim e, birçok beklentileri de beraberinde getiriyor. Şimdi hani kader mahkumları dediğimiz kısımlar var. Bunların bir af beklentisi oldu. Seçimden önce de bunlar dile getirildi. Fakat bir de efendim mahkeme tarafından efendim masumiyetleri kanıtlanmış arkadaşlar var. Yani nedir? İşte biliyorsunuz daha önce bundan yedi yıl kadar önce bir menfur olay yaşadık. Hükümet tabii doğal olarak birçok memura görevden el çektirdi efendim. Bunlar haklı. Fakat sonucunda ne oldu? İşte efendim savcılarımız soruşturma açtılar, kovuşturma açtılar, fezlekeler düzenlediler. Bir yargılama süreci başladı. Bu yargılama sürecinin sonucunda beraat edenler oldu. Şimdi bu beraatlarını yüksek mahkemede onaylayanlar var. Şimdi bu arkadaşlar haklı olarak görevlerine geri dönmek istiyorlar. Bu arkadaşlar yedi yıl, sekiz yıldır mağdur durumdalar. E, mağduriyetleri de veya masumiyetleri de mahkeme tarafından onanmış kişiler. Artık bunlar görevlerine dönsünler. E bunlar da efendim işte yeni seçilen Cumhurbaşkanımızdan bu konunun ele alınmasını bekliyorlar. E, biz de e, beklentimiz bu yönde. İnşallah görevlerine dönerler. Çünkü bu bir e, belki mağduriyetin giderilmesi bakımından e, doğru bir e, tavır olacaktır efendim.